Sonra bir taşın altına girip uyumuş. Sabah erkenden suda toplanmış telaşlı balıkların sesleriyle uyanmış küçük kara balık. Balıklar pelikanın yakınlarda olduğu ve endişe duyduklarını anlatıyormuş birbirlerine. Küçük kara balık yanlarına yüzüp olan biteni öğrenmek isterken pelikanın korkunç sesi yankılanmış birden. Korkun benden, ben bir sürü küçük balık yuttum, korkun, ha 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 diyerek üzerlerine doğru uçmaya başlamış balıkların. Gagasını suya daldırdığı gibi bir sürü küçük balığı alıvermiş torbasına. Maalesef bizim küçük kara balık da yakalanmış diğer balıklarla birlikte. Balıklar o kadar korkuyorlarmış ki yalvarıp yakalamaya başla, yakarmaya başlamışlar. Lütfen bizi öldürme diye gaddar pelikana. Pelikan onları umursamamış bile uçmaya başlamış. Gittikçe uzaklaşıyormuş sudan. Küçük kara balık dayanamamış etraftaki balıkların bağırışlarına. Neden bağırıyorsunuz? Korkmayın, bu kötü kalpli pelikandan, kalbi o kadar kararmış ki farkında bile değil sizin hayatlarınızın. Sizi bağışlayacağını, yutmayacağını mı sanıyorsunuz? O sadece boş midesini düşünüyor. Cesur olup beraber hareket edersek bir şansımız olabilir. Hayatlarınızı dinlenmeyin bu sefil canlıdan. Hayatlarınızı dilenmeyin bu sefil canlıdan diye bağırmış balıklara. Pelikan, ya demek öyle küçük kara şeytan. Sana göstereyim birlik ve beraberliği. Evet, sefil balıklar, eğer bu çok bilmiş balığı öldürürseniz hepinizi suya geri bırakırım. Yok, eğer öldürmezseniz onunla beraber mideme giden yola düşersiniz. Karar sizin demiş. Balıklar iki arada bir derede kalmışlar. Hepsi hayatta kalmak için tek fırsatlarının bu olduğunu düşününce küçük karabalığın üzerine yürümüşler. Küçük karabalık bir süre mücadele edip sonra hareketsiz kalmış. Balıklar onun öldüğünü sanmışlar ama pelikan sözünde durmamış. Aferin size, ödülünüzü vereyim derhal. Hepiniz mideme gidiyorsunuz. Ha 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 diye.
Diyerek yutmuş balıkları. Bu sırada aşağı doğru kaçmış küçük kara balık ve kertenkelenin verdiği minik hançerle delivermiş pelikanın torbasını. Pelikan acıyla kıvranmaya başlamış. Sağa sola uçup çığlıklar atarken küçük kara balık çoktan suya atlayıp kaçmayı başarmış bile.